Bakın, sahte mahte değil, gösteriyorum size. Bak, girdim arkadaşlar, Brawl Stars, bak orijinali. Bak girdim. Orijinal, bak orijinal. Kanıtlarım da bak, elmasıma bakın. Sadece elmasıma bakın bak. Oyuna girince sadece elmasıma bakın. Normalde bu milyarlarda milyarlarda falan. Bak 3. Hepsi 0. Bak burası da olurdu. Al. Al sana bak. Al. Bak. Alamıyorum. Şimdi gelsin. Bak. Yıldız Şöyle. Rico. Hızlıca yapayım, süre geçiyor. Bak 3'ü 4'ü de var.